Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf biyoloji ders kitabı sayfa yetmişteki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Evet, sorularımız şöyle arkadaşlar. Sayfada bir tablo verilmiş. Tablonun üst kısmında bir yönergemiz var. Diyor ki aşağıda verilen tablodan yararlanarak soruları cevaplayınız. Tabloya baktık arkadaşlar. İlk soruyla başlıyorum. Tabloyu dikkate alarak yüz ölçümüne göre ülkeleri veya kıtaları biyoçeşitlilik açısından değerlendiriniz. Hemen kısa kısa değerlendireceğim arkadaşlar. Çok uzatmadan birer cümleyle hemen. Türkiye küçük yüz ölçümüne rağmen yüksek bitki ve endemik tür çeşitliliği, biyoçeşitlilikte zengin. Avrupa büyük yüz ölçümüne oranla orta düzeyde çeşitlilik, endemizm dikkat çekici. Yani endemik bitki türünde dikkat çekici. İran orta yüz ölçümüne göre düşük çeşitlilik ve endemik topluluğu. Avustralya büyük yüz ölçümüne rağmen çok yüksek takson ve endemik tür sayısı lider arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzun cevabı bu şekilde. İkinci soru, Türkiye'nin yüz ölçümünün Avrupa, İran ve Avustralya'dan küçük olmasına rağmen biyoçeşitlilik yani takson sayısı açısından avantajlı olmasının nedenleri neler olabilir? Açıklayınız. Şöyle arkadaşlar cevabımız yine kısa kısa birer cümleyle üç dört madde halinde hemen. Birincisi coğrafi konum arkadaşlar. Farklı iklim ve yaşam alanlarına sahip, biyomlara sahip. Yer şekilleri çeşitliliği, işte endemik türler için izole habitatlar var. Üçüncüsü ekolojik çeşitlilik, çeşitli ekosistemler mevcut. Ve dördüncüsü tarihsel faktörler. İşte buzul çağlarında sığınak bölge gibi diyebiliriz arkadaşlar. Anadolu için, Türkiye için. Evet arkadaşlar, ilk gruptaki sorularımız bitti. Alt tarafta yine devam ediyoruz tabii. Kelime ilişkilendirme testi var arkadaşlar sayfamızda. Yine devamında. İki bölüm şeklinde. Birinci bölümden başlıyorum. Birinci bölümde şöyle diyor arkadaşlar. Aşağıya biyoçeşitlilik ile ilgili zihninizde çağrışım yapan kelimeleri veya kavramları yazınız demiş. İşte beş tane biyoçeşitlilik diye vermiş. bir, iki, üç, dört, beş. Yanlarına da işte çağrışım yapan kelime veya kavramları yazınız demiş.
Ben şöyle yazdım arkadaşlar. Sizler tabii ki istediğinizi yazabilirsiniz. Farklı şeyler aklınıza geliyorsa onları yazın. Birinci biyoçeşitlilik canlıların çeşitliliği. İkinci biyoçeşitlilik doğal yaşam çeşitliliği. Üçüncü biyolojik biyoçeşitlilik ekosistem çeşitliliği. Dördüncü biyoçeşitlilik türlerin bolluğu. Beşinci biyoçeşitlilik doğanın zenginliği. Evet, ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Sizler daha güzel belki fikirleriniz vardır. Onları yazın lütfen. İkinci bölüm, birinci bölümde verdiğiniz cevaplar ile biyoçeşitlilik kavramını birlikte kullanıldığı anlamlı cümleler kurunuz. Yani dersimiz biraz edebiyata doğru kaydı sanki. Türk Dili Edebiyatı'na. Evet arkadaşlar, burada yine beş tane cümle istiyor bizden. İlk kurduğumuz kavramları da alarak, yani ilk bölümdeki biyoçeşitliliğe karşı verdiğimiz cevapları istiyor. Onlarla ilgili cümle. İşte birinci cümlemiz şöyle arkadaşlar. Canlıların çeşitliliği biyoçeşitliliği korumak için önemli bir faktördür. İkinci cümle, doğal yaşam çeşitliliği ekosistemlerin sağlıklı kalmasını sağlar. Üçüncü cümle, ekosistem çeşitliliği doğadaki dengeyi sürdürmeye yardımcı olur. Dördüncü cümle, türlerin bolluğu biyoçeşitliliği arttırmak için korunmalıdır. Beşinci cümle, doğanın zenginliği biyoçeşitliliğin temel taşlarından biridir. Evet arkadaşlar, cevaplarımız bu şekilde. Evet, dersimiz burada bitmiş oldu arkadaşlar. Sayfada başka soru yok. Bu dersimizi bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.